Hayvancılık yaptığımız bölgenin şartları biraz zor, yollarımız zor, sularımız kısıtlı. Bir geleceğimiz yok, ondan şikayetçiyiz. Bir sigortamız yok, bir yatırım, yani çalışıyoruz ama yaşlanınca kim bize bakacak, ne yapacağız, ne edeceğiz onu bilmiyoruz. İsteriz ki hayvancılık yapan bayanların da bir sigortası olsaydı, bir sosyal güvencemiz olsaydı, biz de buna yaşlandıkça yararlanmak isterdik. Eşim emekli bu arada, tarım üzeri sigortamızı kendimiz yatırdık. Şu anda eşim emekli ama benim eşim var, benim yok. 10 bin lira, 15 bin lira aylık alıyoruz, cüzi bir rakam. Hayvancılıkta zor oldu. İlaçlar çok pahalı, gerçekten pahalı. Şu anda şap aşısı yapılmalı, şap hastalığı var. Dabak diyorlar bizim dilimizde. İnan ki 150 hayvana en az 6-7 bin lira para tutuyor. Adam bir aylığını ona vermek zorunda kalıyor. Geride neyle geçiniyoruz? O da biraz ayrı bir mesele. Bir hafta sonra biz yaylaya çıkacağız. Nasip olursa cumartesi ya da pazar günü yaylaya çıkacağız. Yayla yollarımız çok kötü. Şartlar çok zor. Bundan 5 yıl önce eşimle birlikte yayla yolunda eşim çok büyük bir kaza geçirdi. Traktörümüz yoldan çıktı. Allah kurtardı, eşimi zor kurtardık. Traktörümüz de pert oldu. Yayla yollarımızın yapılmasını, köylülere biraz destek çıkılmasını, sularımızın daha iyileştirmesini, yollarımızın daha iyi olması isteriz. Yani bunu kimden bekleriz bilmiyorum. Devlet büyüklerimizden elbette bekleriz. Ama ne kadar yardımcı olurlar orasını bilmiyorum. Umarım bize yardımcı olabilirler. Yayla şu an şartlarımız çok zor. Yine dediğim gibi çadırlarda kalıyoruz. Doluya kalıyoruz, yağmura kalıyoruz, fırtınaya kalıyoruz. Çoluk çocuğumuzla zor şartlar altında yaşıyoruz. Yani ne diyebilirim? Bir ay bizim için çok zorlu geçiyor. Gerçekten zorlu geçiyor.
Onun dışında bir aydan sonra tekrar köye dönüyoruz. Atlarımızla beriye gidiyoruz. Atlara binerek devam ediyoruz. Ta Eylül'ün sonuna kadar bu serüvenimiz devam ediyor. Hayvancılık kazandırıyor mu? Kazandırıyor, evet, ama zor şartlar altında, çok zor şartları var. Mesela dediğim gibi ilaçları çok pahalı. Eğer devlet bunun ilaçları bu kadar pahalı yaparsa emin olun ki hayvancılık da biter. Birkaç yıl sonra biter, bizden sonra biter. Bizden sonra gelecekteki çocuklarımız bakmak istemiyor. Zor çünkü, gerçekten zor. Mesela aşısı zor, ilacı zor. İlkbahardan sonbahara kadar en az en az 20 kere aşısı var. İlacı var, hapı var. Bunların hepsi para. Hepsi para. Yani devletin desteğinden ne olacak? İnan ki 3-5 kuruş. Hani diyorlar ya, kaşıkla alıyoruz, kepçeyle veriyoruz geri. Öyle diyeyim ki deyim yerini bulsun, doğru olsun.